Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte bilgisayarın internete bağlanamama sorunu hakkındaki genel bir çözüm metodunu sizlere göstereceğim. Günümüz itibariyle birçoğumuz Wifi ile internete bağlanmaktadır. Bu yapacağımız işlem Wifi kaynaklı problemlerin çözümü içindir. Evet, daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. İlk olarak Windows başlangıç simgesine tıklayıp aygıt yöneticisi yazıyoruz. Aygıt yöneticisi ve çıkan aygıt yöneticisi seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza gelen alan üzerinden ağ bağdaştırıcıları sekmesine tıklıyoruz. Önümüze gelen seçenekler üzerinden Network Adapter veya Wireless LAN yazan seçeneğin üzerine sağ tıklıyoruz ve özellikler sekmesine giriş yapıyoruz. Hemen ardından üst sekmede bulunan sürücü alanına tıklıyoruz. Açılan sayfa üzerindeki sürücüyü güncelleştir butonuna basıyoruz. Karşımıza gelen alan üzerindeki bilgisayarımdaki sürücülere göz at alanına tıklıyoruz. Ve hemen ardından bu alandaki ikinci seçenek olan bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücülerin bir listesinden seçmeme izin ver alanına tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sürücü önümüze geldi. Sürücüye tıklayıp sonraki diyoruz. Kısa bir süre bekliyoruz. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra kapat diyoruz. Evet, buna da kapat diyelim. Evet, işlemleri tamamladığımıza göre hep birlikte Wifi seçeneklerine göz atalım. Evet, Wi-Fi'ye tıklayalım. Gördüğünüz gibi Wifi listelendi. Bağlanalım. Gördüğünüz gibi Wifi şu anda bağlandı. Evet arkadaşlar, bilgisayarın internete bağlanamama problemi ile alakalı çözüm yöntemini sizlerle paylaştım. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.